Merhaba arkadaşlar, Spawn Monstre Gaming T R'den herkese merhaba. Yepyeni bir e, böyle takılma videosuna hoş geldiniz. Minecraft'ta mod yükledim. Aydayım şu anda. Yani güzel yapmış şu anda gerçekten. Gerçekten müthiş bir şey. Şöyle dünya gördüğünüz gibi orada. Şimdi bayrak dikmeyi düşünüyorum. Şöyle koşalım. Gördüğünüz gibi böyle böyle e, yer çekim yok. Gördüğünüz gibi. Hmm. Şöyle havada kalıyoruz. Bakın üstündekiler olmazsa nefes alamam diyorlar. Deneyeceğim ama onu nefes alamıyorum, alamıyorum diye. Şimdi ilk önce gidelim. Bayrağımızı şuraya bir dikelim. Da la la la. Da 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 da. Du du du. Şimdi gördüğünüz gibi burada şöyle yok, bunu atmıyorum. Şuna bak. Şöyle bir şey var. Bu e, buraya batarya koyuyoruz. Ha, koymuyoruz. Ben de bilmiyorum bunun ne olduğunu. Şimdi e, şuralarda bir şey olacaktı. Şimdi bunda e, şey yapmak için e, survival yapmak için bunların hepsine ihtiyacınız var. Yani yapmanız gerekiyor. Ama Creative'de hemen geçebiliyorsunuz. Ya, şeye, aya. İşte böyle bir şey göstereyim dedim. Yapamayanlar için kesinlikle ve kesinlikle Skydaz'ı öneriyorum. Ben de Skydaz'dan yükledim. Ay, ay, ay. Çok güzel bir şey yani. Şöyle, şöyle, şöyle teke tek ya. Ben demin indiğim yeri göstereyim ben size. Bir dakika. Yok, hızlı koşun ha. O hızlı koşunca depar atıyor. Uzun atlama. Lan ben buraya indim. İnince hepsi böyle döküldü. Oh oh. Burada e, çok, çok güzel şeyler var diyorlar. Şimdi bir dakika. Hmm, şey yapmayı düşünüyorum. Burada yaşayacağım. Hmm, burada survival yapacağım. Ondan sonra şeye gidebilirim. Yine dünyaya, Mars'a. Çok yere gidebilirim. Hmm. Şimdi kazıyoruz. Tabii ben stone dirt, dirt neyse artık yün herhalde. Şimdi bir dakika. Kargo var. Kargolarda şu ne işe yarıyormuş? Hiç bilmiyorum.
Ve en sevdiğim şeylerden biri şunu şöyle taşıyor ya. Aynen düşüreceğim, yardım edin. Şimdi şunu şuraya koyalım. He, buraya batarya koyacakmışız. Herhalde. Kargo batarya diyor. He, kargo bataryası alacağız. Kargo. Ama buradan niye bulamıyoruz ki? Kargo bataryası diyor. Şuralarda olabilir. Sensör var. Ha bakın oksijen diyor. Şunu göstermem için. Bunu böyle kendi sağ tıklayınca survival'da oluyor bir şeyler ama hiç denemedim. Aşağı bakalım, böyle inceleyelim biraz. Şöyle setler var. Buggy, straight box. Heh, nasıl? Şunu inceleyelim diyorum. Harita gibi bir şey herhalde. Sen nesin dayı? Hop, özür dilerim. Ha bu arada ayak izleri. Gördüğünüz gibi. Müthiş olmuş. Şimdi şöyle bir havaya giriyorsun. Hani diyelim ki şuraya şunu koydun ya. Bir dakika. Şurası diyelim ki. Hop. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? He, click pad, click pad açıkmış. Şimdi şöyle ya. Ha, giriyorsun. Şöyle. Benim için büyük ama dünya için büyük. İnsanlık benim için, insan bir insan için küçük ama insanlık için büyük bir adım. Allahu Ekber. Gördüğünüz gibi ilk ayak izi. <laughs> Sonra giriyorsunuz, bayrağı falan dikiyorsunuz. Böyle bir şey. Böyle yukarı çıkamıyorsunuz ama. Mars var. Ay var. Gördüğünüz gibi ilk ayak izleri burada. Hop, hop. Evet arkadaşlar, bu videonun takılma videosunda e, beraberdik. Bu takılma videosu sadece Minecraft'la e, kısıtlı kalmayacak. E, Assassin's Creed Black Web, ondan sonra Call of Duty Ghost, onun gibi şeylerde de devam edecek. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.